Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak. Sizlerle bugün Minecraft'ın bir özelliği olan skin karakter, yani görünüm, görünüm değiştirmeyi öğreteceğim. Arkadaşlar, benim bilgisayarımda önceden değiştirmiştim. O yüzden e, Steve Alex'in neye benzediğini gösteremeyeceğim. Önceden yani biliyorsunuz Steve Alex'in neye benzediğini ama ben yine de göstereceğim. Şu turuncu saçlı kız Alex, şu da Steve arkadaşlar. Yani hmm, arada bir yüzde yüzde yetmiş beş eğer Steve oluyorsa yüzde yirmi beş arada çok az olsa da karakteriniz Alex olabilir. O yüzden diyorum. Ee, bunları göstermek için ilk önce size söyledim işte. Hmm, Steve Human diye yazıyorlar arkadaşlar. Öyle yazmayın. Siz her zaman Steve olarak yazın. Ben şimdi videoyu dondurayım. O an hemen geçeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Minecraft ee, kaldığım yerden devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar, ilk önce başlat menüsüne giriyoruz ve oraya Ç harfiyle çalıştır yazıyoruz. Çalıştırı seçiyoruz ve arkadaşlar başa yüzdelik işareti de koyabiliriz ama ben yine göstereceğim arkadaşlar. App data yazıyoruz. Oradan tamam diyoruz. Burada arkadaşlar üç tane dosya var. Orada Roma Roaming'e giriyoruz arkadaşlar. Orada nokta Minecraft'a tıklıyoruz. Versiyons'a tıklıyoruz. İstediğiniz versiyonu seçebilirsiniz ama ben son sürüm olan bir nokta on nokta ikiyi seçeceğim. Zaten onu kullanıyorum. Ona tıklıyoruz. Onun Java'sını arkadaşlar e, tık, tıklayıp birlikte hmm, tıklayıp birlikte açılan WinRAR ile aç diyoruz arkadaşlar. WinRAR ile açılıyor. Bir açılsın. Şunu boş verin. Şimdi arkadaşlar buradan Assets'e giriyoruz. Minecraft'a tıklıyoruz. Buradan Blocks'u Sades falan filan var. Orada üçüncü olan Textures'a giriyoruz. Oradan ikinci olan Entity'ye giriyoruz. <laughs> Entity çizgi gibi. Entity'ye giriyoruz arkadaşlar. Burada işte adamların adlarını vermiş ve fotoğrafları var arkadaşlar. Arkadaşlar burada e, normalde ben değiştirdiğim için Alex şurada falan olması lazım. Alex ve Steve burada. Steve'imiz ne arkadaşlar? Ben çünkü arkadaşlar karakterimi değiştirdim. Video başında zaten Steve ile Alex'in neye benzediğini gösterdim arkadaşlar. Ee, o yüzden ben de şey yapmayacağım arkadaşlar. Hmm, Alex'im de bu yine aynı. Ama arkadaşlar yani ben e, ikisini de aynı karakter olarak kullanam kullanmayabilirsiniz. Mesela Selim abinin karakterini hepiniz bilirsiniz, Takla King'in. İşte onu Alex olarak kullanırsınız. İşte Burak Oyun'un veya Minecraft evin işte karakterini Steve olarak kullanırız. O zaman Takla King'in eli biraz daha ince olur. Alex olduğundan, yani kız olduğundan, ama erkek karakterde kullanabilirsiniz. Her neyse, ben ikisini de aynı kullandım arkadaşlar. Ee, işte dediğim gibi burada Steve Alex'imiz var arkadaşlar. Burada arkadaşlar ona sağ tıklayıp bilgisayarımıza, ben yapmayacağım da silmeyeceğim de, benim çünkü bilgisayarımda var. Bilgisayar ona tıklayıp deletiyoruz, deletele, deleteliyoruz arkadaşlar. Delete tuşu bilgisayarınızda vardı zaten, yoksa siliyorsunuz zaten. Deletenin açılımı silmek arkadaşlar. Kaç dakika olmuş, tamam. Ee, işte Alex'i de deleteliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bilgisayarında, bir dakika arkadaşlar, şunları kapatayım ha. Bilgisayarda bir işte indirdiğiniz veya yaptığınız karakteri işte seçiyorsunuz arkadaşlar. Onlara şu isimleri veriyorsunuz arkadaşlar. Yeniden adlandıra giriyorsunuz. Buradan onlara S T V adını veriyoruz. Yani Steve S T V diye okunuyor arkadaşlar. Ay, S T V diye yazılıyor. Ee, diğer aynı olmasını istediğiniz, kız olmasını istediğiniz karakterde, yani Alex yerine mesela sadece Steve yaparsınız. Alex'i normal bırakırsanız, silmezseniz arkadaşlar, Alex Alex'e dönüşürseniz Minecraft'taki normal Alex olur. O yüzden e, karakterinizi bir iki kez, bir kez daha kopyalayıp birinin adı Alex, birinin adı da Steve olarak atmanız lazım. Buna da Alex ismini koyuyorsunuz arkadaşlar. Enter diyorsunuz. Sonra arkadaşlar o ikisini, nasıl diyeyim, o ikisini şöyle sürükleyip dışarıya çıkarıyorsunuz. İşte hangi dosyanın içindeyse benim Steve, ha. Steve Alex burada arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar WinRAR'a geri geliyoruz. Biraz küçültelim. Arkadaşlar ben yapmayacağım. Şu Alex ve Steve'i deletelikten sonra şu Steve ve artı gösteriyor arkadaşlar. Steve ve bir dakika. Ha. Şunu şöyle alalım. Alex arkadaşlar bu dosyanın içine atıyorsunuz. Dosyayı attıktan sonra e, çoğunlukla taşınıyor e, olmuş oluyor arkadaşlar. Yani karakterimizi değiştirilmiş oluyor. Ben önceden değiştirdim arkadaşlar. İsterseniz size göstereyim. E, Minecraft'ta bir dondurayım arkadaşlar. Size göstereyim karakterimi. Evet arkadaşlar, döndüm. İşte arkadaşlar normalde Steve veya Alex olur karakterinize. Eli ya beyaz olur ya da kahverengi olur. Ama benimki karakterimi değiştirdiğim e, olduğunu, karakterimi değiştirdiğimden kolunda saat var arkadaşlar. Karakterimi de size göstereyim. Yakışıklı. Şöyle dursun. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi güneş gözlüğü var. Saçı dik. Kula arkadaşlar. Mikrofonu var arkadaşlar.
Kulaklığı da var. Şimdi ben size bir de şey yakından göstereyim arkadaşlar. F beş ile F beş ile şeyi değiştirebilirsiniz. F P S modunu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir dakika. Elinin altında alev var arkadaşlar. Ve kılıçla E harfi var. Emre'nin E'si. Dur bir dakika arkadaşlar. F beş ile bir dakika. Heh. F beş ile arkadaşlar böyle göstereyim işte arkadaşlar. Ee, gördüğünüz gibi kulaklığı var arkadaşlar. Sarı bir tane kulaklığı var. Güneş gözlüğü var. Saçları dik, kulaklığı var. E, mikrofonu var. Saati var falan filan. İşte arkadaşlar bugünlük bu kadar. Arkadaşlar bu arada size e, bazıları diyor ki arkadaşlar, bunu da açıklayayım. Bazıları diyor arkadaşlar e, tabletteki bir tane karakteri bilgisayar, ben denedim de bazıları söylemiyor. Ben denedim. Tabletteki bir tane karakterimin, yani Minecraft Pocket Edition'da bir tane karakterimin bilgisayarıma geçirmek istedim. Ama arkadaşlar bilgisayarda çok farklı. Büyük ekran olduğu için e, ayak altı tarafı gözük gözükmüyor tablette ama tam gözüküyor. Yani tam yapıyor tablette. Ama bilgisayarda yaparsanız yarım gözüküyor. Mesela kafası siyahtı. Nasıl desem, elleri full kırmızıydı. Yüzü siyahtı işte, hiçbir şey gözükmüyordu. İğrenç bir şeydi. Her şey birbirine karışmıştı arkadaşlar. O yüzden e, ayak altı olmadığı için tabletteki bir karakteri bilgisayara geçirmeyin. Ha, şey istiyorsanız, yani iğrenç olması istiyorsanız bilgisayara geçirebilirsiniz. Ben sizi zorlamıyorum. Bir de arkadaşlar e, tablette karakter yapma programı Skin Editor arkadaşlar. Bilgisayarda ise sitesi var arkadaşlar. Nova Skin, karakterinizi boyuyorsunuz. Boyadıktan sonra arkadaşlar yukarıda save işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Ee, tamam, oradan adını yazıp tam okey diyorsunuz. Orada Download yazıyor. Download'a tıklıyorsunuz. Karakter bilgisayarınıza yükleniyor. Ona da Steve Alex adını veriyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Nova Skin'e girip karakterinizi yapabilirsiniz veya başka bir yerden alabilirsiniz. Tekrar hayatta güzel işler başarmakla beraber bay bay. Abone olmayı unutmayın.